Şehir Tarımı programı ile karşınızdayız. Bugün Kuzey Makedonya'dan, Gostivar'dan bir konuğumuz var. Gostivar Belediye Başkan Yardımcısı Gzim Hacı Eyüp Bey. Gzim Bey, programımıza hoş geldiniz. Evladı Fatiha'na merhabalar diliyoruz özellikle.
Hoş bulduk beyefendi.
Hoş geldiniz.
Günaydın, sağ olun. Çok teşekkür ederim böyle bizleri de sizin programınıza kattığınız için. Bizim bildiğiniz gibi Kuzey Makedonya demek eski Balkanların, eski Yugoslavya Cumhuriyeti'nin Kuzey Makedonya'sından sizin programınıza katılıyoruz. Gostivar kendi Şardağı'yla, Vardar'ın buzlu sularıyla tanınmış bir coğrafi bir bölgedir. Evladı Fatiha'nın bir bölümüdür hala. Burada çok sayıda Türkler de yaşıyor. Bu sebepten tabii biz Türkiye bir kendi vatanımız olarak baktığımız için Türkiye'den gelen her ses, her selam, her seda bile bizim gönlümüzü hoş ediyor. Bunun için özel bir sevgiyle işte bu programımıza katılmaktayız. Gostivar bilmeyenler de olabilir.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Bize Gostivar hakkında genel bir bilgi verebilir misiniz? Gostivar biraz tanıtıp sonra Gostivar'ın tarımsal faaliyetleri hakkında.
Tabii. Gostivar genelde burada yaşayan Türklerden biraz kısaca bahsedeyim.
<clears throat>
Türkler var dediğimde bildiğiniz gibi daha Fatih Sultan Mehmet döneminde Karamanoğulları'yla savaşırken, şimdi hangi bey kesin bilmiyorum o zamanlarda tarihte tam kimdi ama oralardan bir göç buraya intikal etmiş. Ve bu yerlere genelde Konya Karaman bölgesinden Anadolu Türkleri yerleştirilmiş ki o zamanlarda hem boş kalan yerleri idare etmek için hem de bu yerlerde normal İslamiyet'in yaşatılması için zamanında tarihte bilindiği gibi işte Gostivar tamamen bir yerleşim yeri aşağı yukarı 1690'larda Karlofça Anlaşması'ndan sonra bu yerlere Osmanlı'nın çekilişiyle öyle tarihte öyle yazıyor bir şeyler bizim bu buradaki belgelerde. Merzifonlu Koca Mustafa Paşa'nın damadı buralara yerleşmiş diye ve külliyeyi kurmuş. Saat Camii, Saat Kulesi ve külliye, orada bir külliye kurmuş. Burası o zamanlarda sadece Debre'ye giden bir han yeriymiş ve adı da ona özgüdür. Gostivar, misafir var diye. Biraz Türkçe, biraz Slavca. Çünkü zamanında hem Türkler hem Slavlar Demek ki bizim dediğimiz o Hristiyanlar yaşıyormuş. İşte ona göre misafirperver bir yermiş çünkü han yeri olduğu için, fakat güzel bir vadide yerleşmiştir. Polog Vadisi'nin kuzeyinde, aslında Vardar Nehri'nin kaynağında. Bizim de Vardar Nehri bizden 6 kilometredir. Demek ki Şarda eteklerinde kaynıyor. Güzel bir coğrafyası vardır. Dağlar, ormanlar, vadiler, yaylalar çok bu yerlerde. Dolayısıyla konumuza gelelim. Tarımcılık ve hayvancılık için çok elverişli bir bölge zamanından böyleymiş. Aslında burası Kalkandelen paşalarından ve beylerinden idare ediliyormuş. Bugüne gelelim. Yerel yönetimler tabii tarih eski Yugoslavya'nın bozuluşuyla, dağılmasıyla Makedonya tabii Yugoslavya'dan koptu. Özel kendi başına bir devlet oldu. Tabii dolayısıyla bağımsız bir devlet olduğundan sonra eski siyasetler tabii elden gitti, eski tecrübeler gitti ama ahali kaldı. Kalan ahali tabii yine de önce tarımcılık ve hayvancılıkla, ondan sonra da az bir şey endüstriyle meşgul olmaya başladı. Çünkü biraz söylediğim gibi Tito Yugoslavya'sında Makedonya genelde tarım bir ülkesi olarak demek ki böyle ağırlanmıştı. Agriculture bir ülke. Çünkü birkaç vadisi var. Ovçepole Vadisi var doğuda. Orta Makedonya, Merkez Makedonya, Pelagonya Vadisi ve Ovası. Bir de bu yerlerde bizim Polok Ovamız var. Kalkandel'in Gostivar'ı içeren bir ova. Ahalisinin ekseriyeti %80'i Müslüman, Arnavut ve Türktür genelde. %20'si gayrimüslimdir. Dolayısıyla zamanında bu yerler hep çiftçilik ve tarımcılıkla meşgul olmuştur. Eskiden kalma bir miras var, bir çiftçilik ve tarımcılık mirası vardır. Ama şartlar tabii değişmiştir. Değişmiştir. Önce bildiğiniz gibi Osmanlı'nın çekilişiyle buranın ahalisi azalıyor. Ondan sonra Birinci Dünya Savaşı, İkinci Balkanlar Savaşı, Birinci, İkinci Dünya Savaşı'ndan, hele İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu yerler tamamen bir politik siyasete, bir göç siyasetine tutulmuştur. Normal eski tecrübesi olan vatandaş çekilince yeni gelenler eskileri gibi bu yerleri idare edememişlerdir. Ondan dolayı bir kopukluk var. Hem tarım hem hayvancılıkta bile bir kopukluk vardır. Maalesef çünkü ahali azlanmıştır. Çok aniden azalmıştır ahali. Türkiye'ye göç teşvik edilmiştir.
Diğer yandan ekonomi istikrar olmadığı için son 50 yılda Avrupa'ya göçler, İsviçre, Almanya, Fransa gibi ve İsveç'e çok göç oldu. Eski göçler biraz göç değil de gurbet gibi bir şekilde. Ama yine de gurbetlere kim gidiyor? Erkek kısmı gidiyor. Güçlü kısım gidiyor ki ziraatı genelde bunlar idare ediyor. Bunlar ve hayvancılığı olsun, tarımı olsun onların elinde olduğu için biraz da yine gerilemiş bir şekilde kalmıştır. Ve ondan sonra Sosyalist Yugoslavya'nın Makedonya'sı döneminde bunlara özel bir agrar politikalar uygulanmaya başlamış. En evvela bu bölgede melioralizasyon demek ki sulama kanalları yapılmış. Ondan sonra bir tarımsal bir patlama olmuş. Gostivar Yugoslavya çapında bile soğanıyla, domatesiyle bayağı ağırlıklı bir bölge tarım bakımından olmuş. Maalesef buna da üçüncü bir darbe geldi. Yugoslavya'nın parçalanması. Bu parçalanmada artık gerçekten tarıma ve hayvancılığa çok büyük bir darbe verildi ve zamanın mevcut hayvancılığı ve tarımı parselleşmeye, bireyselleşmeye başladı. Artık her aile edebildiği kadar kendi bünyesinde üretime demek üretim yapmaya başladı. Ondan sonra son 20 yılda işte Gostivar'ın bu
Komünist idare döneminde o Yugoslavya döneminde yani komünist idare olduğu için araziler bütün müydü o zaman? Büyük mü araziler vardı? Daha sonra parçalandığı zaman tarım biraz daha o yüzden mi sekteye uğradı?
çok ilginç bir şey var. Çok ilginç. Evet, çok ilginç. O zamanlarda kooperatifler kurulmuş da Gostivar ile Kalkandelen bölgesinde yine de ahalinin elinde kalmıştı mallar. Daha demek böyle büyük kooperatifler pek yokmuş. O zamanlarda da yoktu. Şimdi de yoktur. Demek ki toprak birleştirilmesi ya da kooperatif arazi büyümesi pek bu yerlerde olmadı. Hiçbir zaman da olmamış. Ancak belki de beyler döneminde, Osmanlı'nın son dönemlerinde varmış. O zaman belli ağaların, belli beylerin şeyleri varmış. Tabii burada imarı varmış ama sosyalizmde de pek büyük bir kooperatif, bizim de benim de yetiştiğim bir kooperatif vardı. Ama o kadar da büyük araziler yoktu. Çünkü buranın yoğun, çok yoğun Kalkandelen ve Gostivar ahalinin yoğun yaşadığı bir yer. Demek ki aşağı yukarı eğer bu göçler olmasaydı şimdi bir 400.
Evet.
Evet. Dolayısıyla
Peki şu anda Gostivar'ın şu anda tarımsal faaliyeti nedir?
demokrasi dönemine geçelim.
Evet, şu anda şimdi şöyle biz diyelim, çünkü biz biliyoruz ki bir bölgenin tarımı olmadı mı o bölge devlet de olsa, bölge de olsa ne olur? Başka bölgelere, başka devletlere bağımlı kalır. Aslında bugünkü siyaset, çağdaş siyaset tarımın üzerinden gidecek. Bunu hepsi biliyor. Bütün siyasetçiler bunu biliyor ve belki de savaşların bir kısmı eskiden madenler için olduğu gibi bugün işlek toprak ve sulak topraklar için olacaktır. Bunu görüyoruz. Bizim bu bölge böyle bir coğrafi özelliklere sahiptir.
Eyvallah. Çok önemli.
Suyu bol, işlek toprağı bol. Maalesef bu urbanizasyon şeyi patlaması buna engel olmaya başladı. Bayağı başladı. Ahali hızlı paraya gelmek istiyor. Böyle sabırla değil. Ve toprağın önemini, değerini sanki gözden böyle kaydırıyor. Aslında bunu bir gün, bunun bedelini mutlaka gelecek nesiller ödeyeceğiz. Ve maalesef şimdiki bizim bu görüşümüz ve çalışmamız gelecek nesillerden ödünç aldığımız bu toprağı onlara biz yine bir şekilde geri çevirmemiz lazım. Aslında bu toprağı, bu işlek toprağı, bunun nimeti desek, takdir ilahi nimeti onlara geri çevirme, biz onlara borçluyuz. Ve dolayısıyla bu doğrultuda inşallah çalışmalara devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Şimdi şu anda
Peki siz Gostivar Belediye olarak Sayın Başkanım orada tarımsal olarak ne yapıyorsunuz? Yardımcı oluyor musunuz? Orada takip ettiğiniz, destek verdiğiniz çalışmalar var mı belediye olarak?
Şimdi burada biz de genelde desem bu demokrasi dönemi TİKA'nın Makedonya'ya gelişini inanamazsınız belki ama TİKA, Türk İletişim ve Kalkınma Ajansı'nın Makedonya'da böyle yerleşmesiyle başladı. Niye diyeceksiniz? Çünkü bundan önce genelde bizim siyasetlerimiz Avrupa'yı bir siyasetti. Yerel ahalinin zenginlikleri dışında bir siyasete sanki şey yapıyorlardı. Sanki önem veriyorlardı. Bu sebepten dolayı yerel yönetim siyasetleri bir demokrasileşme, ne bileyim ben gerçek ihtiyaçlardan çok böyle bir desem hayali ihtiyaçlara sanki bizleri yönlendiriyorlardı. TİKA'nın gelişiyle inanın demek çok sayıda destekler sağlandı. Derken destekler maddi destekler ve olumlu destekler sağlanmaya başladı.
Nasıl? Seraların hibe edilmesiyle, tarım makinelerinin hibe edilmesiyle, efendim arıcılığı desteklemekle, çünkü burada yeşillik çok olduğu için şey var, çiçek var, bahar var. Bunlar da arıcılığın yetişmesine çok olumlu bir, nasıl diyeyim, bir zemin yaratmıştır. Biz de bu son 30 yılda desem ki ekonomi istikrar göçü, istihdam ve istikrar göçü olduğu için genelde ahali kendi yerinde, kendi ekmeğini, kendi bereketine sahiplenmeye sanki unutturuldu. Bunları bir nevi göçe teşvik etmekle, gurbede dışarıya teşvik etmekle oradan hazır kazanç getirip kendini, ailesine bakmaya yöneltilmişti. Bu sebepten dolayı bunu hem UNDP, hem USAID, hem Avrupa Birliği, işte eski IPARD, FARE, IPA projeleri sanki buradaki bu çiftçi, tarım ahali bilinçlendiriyor ama onlara böyle pratik olarak onlara maddi yardım vermiyordu. Demek ki genelde yardımlar tamam, o da güzel bir şey. Mesela ne bilgi yardımı, organize yardımı, şunu yapın, bunu yapın ama tabii bütün onların savaştan çıkmış bir ülke, dağılmış bir ülkenin yapacağı var ama maddi desteğe de ihtiyacı olduğu için bu organize, bu teşvikler yetmiyordu. Şimdi inanın TİKA'nın yardımları çok daha net oldu. Mesela şu kadar traktör, şu kadar <laughs> falan yere demek ki hem bireysel olarak hem kurulmuş olan kooperatiflere bizzat destekler vermeye başladı ve yeniden bir canlanma oldu. İşte
Yani çok enteresan, programı çok şöyle enteresan bir boyuttan geldi. Yani biz TİKA dediğimiz zaman orada iletişim için kullanılan artı oranın hani evladı Fatih'in özellikle Balkanlarda camileri tamir eden, işte medreseleri tamir eden böyle ufak tefek bir işlem yapan kurum gibi biliyorduk ama siz şimdi farklı şeyler söylüyorsunuz. TİKA'nın tarımsal hizmetlere de yardımcı olduğunu söylüyorsunuz bize.
yok, Hayır, kesinlikle demek ki öyle sizin bildiğiniz gibi değildir. Burada hastanelere bayağı destek var. Hele hele böyle bizim burada yörük bölgelerimize Tarımsal ister tarımcılığa teşvik, ister ziraata teşvik, ister hayvancılığa teşviği çoktur. Bunu bilmemiz lazım, sizin bilmeniz lazım çünkü TİKA sanki nasıl desem Türkiye'mizin burada uzatılmış bir nasıl diyeyim bir desteğidir. Ve bütün gözler <laughs> TİKA'ya yönelmiştir burada, inanın.
Evet.
Demek ki bu çok önemli bir şeydir.
Evet, çok güzel. Evet.
Bir detaydır. Şimdi <laughs> desen ki Gostivar'ın stratejisi var. Demek ki hem 2010 yılından bu yana adıyla geçiyor, şey adıyla fakirleşmeyi ama kamu fakirleşmeyi atlatma demek ki projesinde orada mevcut eski kanallerin, işte bu sulama kanallarının temizlenmesi, efendim işte bu kooperatiflerin yeniden canlandırılması, GTZ bile Almanya bir sivil, uluslararası bir sivil kuruluşu var onların. Onunla da böyle ufak şirketlerin kuruluşunda bu ufak şirketler tabii şey dahil ediyorlardı orada. Tarımcıları ve şeyleri, kooperatifleri de. Fakat dediğim gibi bütün bunlar genelde hep uzmansal ve ilim bilim açısından yapılan toplantılarla. Şunu da diyebilirim, bazı fuarlar, onlar tarafından bazı panayırlı, işte bildiğimiz gibi bir tarımcı her ne kadar toprağı varsa, eğer ona altyapısı yoksa, sulaması, yolları, demek ki ulaşım şebekesi yoksa, tabii o hem yerine ulaşamaz hem ürettiği malzemeyi gereken noktalara getiremez. Ama onun dışında işte Avrupa Birliği, işte UNDP, USAID, işte bu Almanya'nın bu GTZ kurumları, kuruluşlarıyla ne yaptılar? Onlar bir nevi kooperatiflerin kuruluşuna. Demek ki bunların bu ürettikleri ya da bu elde ettikleri ürünleri bir yerde kaydedip dışarıya onlara ihracat ya da bulmaya çalışıyorlar işte. Demek ki dışarıya yönelik olarak genelde Avrupa pazarlarında. Fakat ne öğretiyorlar? Öğretiyorlar standartları tutmaya. Demek o bizim bildiğimiz gübreleme konusunda.
Evet. Evet. Bizim Bey, <clears throat> isterseniz
Ha, ses gelmiyor. Soruyu duyamadım. Alo?
Gzim Bey, Toparlarsak zaman kısıtlı.
Ha.
Son olarak neler söylemek istersiniz? Belediyelerin tarım etkisiyle alakalı son olarak söylemek buyurun.
Şimdi
Daralıyor.
Evet. Bizde birkaç çeşit programdan tarımcılığa ve hayvancılığa desteğimiz var şu anlarda. Öncelikle kırsal yerlerde ahalinin şehire akın etmemesi konusunda oraya altyapı yapılmaya başladı. Son 2005'ten bu yana, hele hele 2015'ten ve 2020'den TİKA'nın buralara girişiyle demek ki bu bizim bu bölgelere onlara hem yerel hem devlet olarak hem de uluslararası işte bu dayanışmayla onların o buradaki kurum ve kuruluşlarıyla bizim Gostivar diyeyim bölgesinde hem kırsalda hem de arazisi, verimli arazisi olan ailelere ister maddi destek nasıl onları teşvik mesela 5000 euroluk bir para veriliyor, bir küçük şirket kursun ya da UNDP ve İsviçre Büyükelçiliği tarafından yapılan destekler, onlar da ne yapıyorlar? Hatta bu İPARD programları içerisinde ki pek bize ulaşmadı, bunu doğru söyleyeyim. Ancak TİKA'nın şeyleri doğrudan doğruya bizim vatandaşa, Türk Müslüman vatandaşına ulaşıyor. Onların da bir teşviği oldu. Birkaç şirket. Ne oldu? Bir iki süt fabrikası kuruldu. Tabii ki bu, çünkü bizde küçükbaş hayvancılık hala devam ediyor. Büyükbaş belki daha azdır ama küçükbaş koyunlar hala var. Ki burası, bu yerlerimiz küçükbaşta çok tanınmış. Demek ki en büyük mezbahane, Yugoslavya'nın en büyük mezbahanesi Gostivar'daydı. Maalesef bugün onun yerinde konutlar var. Yerleşim yeri olarak demek ki binalar kurulmuştu. Böyle bunun dışında belediyemizde kırsal yerlerde, evet, kırsal yerlerde yayla olan yerlere eğer kimse isterse onlara kredi verilerek o kredinin çok uygun şeylere, uygun bir Taksimlere ayırarak o kredileri.
Ödeme şartlarıyla.
Evet, çok uygun ödeme şartlarıyla onlara kredi veriliyor. Bir de bir kısmını hiç çevirmeme doğrultusuyla demek ki özelliğiyle hibe şeklinde veriliyor.
Hibe şeklinde. Hibe.
Yeter ki bunlar buralara gitsinler. Yeter ki bir tarımı, hele hele hayvancılığı başlatsınlar. İlgi gösterenler vardır. Kooperatifler kuruldu. Hele hele bu kadınlar biraz daha şey oldular. Daha tabii onlar eve dönük oldukları için bu kooperatiflerde kendilerini sanki daha iyi gösterdiler. Hatta hem erkeklerde bile. Dolayısıyla Gostivar'ın, işte bunu da söyleyeyim, bak unutacaktım, hak altı kalacaktım. Bizim bu AgriCity <laughs> şeyine, sizin o birliğinize katılmamızla inanın ilgi çok fazla uyandı. Ve bazı çalışmalar başlatılmıştır. Biz bu yeni şimdi alacağımız bu yeni dönemde özel bir bölüm kurmak istiyoruz böyle.
Evet, ne kadar güzel. Eyvallah.
Bu irtibatın hem geliştirilmesi, hem dayanışmanın geliştirilmesi, hem bilgi bu akışını daha bir kanal şeklinde uygulamamız için işte bir bölüm kuracağız Allah'ın izniyle. Niye? Çünkü çok faydası oldu. Yani sanki bir sizin dediğiniz gibi bir serum gibi geldi bizim belediyeye. Katıldığımız o toplantılarda inanın çok değişik, çok değişik çalışmalar, fikirler, uygulamalar gördük. Şimdi bu uygulamaların bizim bu bölgede hangisi en elverişli, en demek ki faal olabileceğini düşünüyoruz ve inşallah ortaklaşa bir çalışma da yapmaya düşünüyoruz bu 4 yılda. Umarım Allah'ın izniyle bir hedefimize ulaşacağız.
Sayın Başkanım, Türkiye'ye ve Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği'ne dair neler söylemek istersiniz son olarak? Buyurun.
Şimdi ben bu konuda işbirliğini daha yüksek seviyeye çıkarmamızı düşünüyorum. Çalışmaların daha belirgin ve daha net, daha elverişli olması doğrultusunda bu irtibatların, sizin o tecrübelerinizin, o kongrelerin birini bizim Makedonya'da da yapmayı da bakalım bir her ortaklaşa bir şekilde hem Konya Büyükşehir Belediye Başkanı'yla görüşelim, hem sizin o AgriCity kuruluşuyla görüşelim. Tabii mutlaka biz o kadar güçlü değiliz ama belki de ortaklaşa bizim bakanlıklardan da bir şeyler alıp sizin yardımınızla, belediyenin yardımıyla belki de böyle güzel bir şey Gostivar Kalkandelen ortaklaşa ya da bir yerde güzel bir kongre yapılsa, hitaben Balkanları da oraya katsak demek ki Tabii el birliğiyle, bizim de gayretimizle buranın da şehirlerini oraya çağırsak çok iyi bir şey olur, çok iyi bir faaliyet olur diye düşünürüm. Ve bunu mutlaka eğer desek ki bu yılda yapamazsak ama gelecek yılda da en azından bu 2 yıl içinde böyle güzel bir faaliyet burada yapılması şarttır diyebilirim. Çünkü biz hayrını çok gördük. Hayrını çok gördük dersek işte o doğrultuda çalışmaya başladık. Burada da bu konuda hem eğitim amaçlı hem merkezler var demek ki. Bunları birleştirip el birliğiyle buradaki tarımı, hayvancılığı canlandırmaya niyet ediyoruz. Çünkü dediğim gibi burası gerçekten tarıma çok elverişli bir yer. Hele Makedonya'nın batı, kuzey, bizim bulunduğumuz kuzey Batı Makedonya, Şar Dağı'nın, Korab Dağı'nın etekleri, buradaki inşallah size de nasip olur. Gelirsiniz, hep birlikte bir inceleme yaparız. Önce bir ön misafir edelim, bir göresiniz. Ona göre bu yere göre hem bir program yapılsın el birliğiyle ama hem de böyle güzel bir kongrenin burada yapılmasından diye hepimiz için dayanışma olarak, hepimiz için tecrübe değişimi için çok güzel bir tecrübe olur. Çok güzel bir iş olur, bir faaliyet olur.